Suruç katliamı hem Kobani İnşa Kampanyası'nın siyasi önemi bakımından hem de geride kalan 7 yıllık dönemdeki adalet mücadelesinin kazanmış olduğu mevziler bakımından çok önemli bir siyasi olay. Suruç katliamı davasına baktığımızda hem devletin cezasızlık politikasının en bariz örneğini görebiliriz. Hem de 7 yıldır ailelerin, Suruç İçin Adalet Platformu'nun, demokratik kitle örgütlerinin, Suruç katliamında yakınlarını kaybedenlerin ya da orada yaralananların vermiş olduğu adalet mücadelesinin neyi başarabildiği, hangi gerçekleri açığa çıkarabildiğini görebiliriz. 7 yıllık adalet mücadelesi ve devletin bu adalet mücadelesi karşısındaki pozisyonu bakımından şunları sıralayabiliriz. Biliyorsunuz Suruç katliamı soruşturması katliamın hemen ardından çok büyük bir gizlilikle devam ettirildi. Dosyada gizlilik kararı verildi ve iddianamenin kabulü kararına kadar, yargılama başlayana kadar yaklaşık 2-2,5 yıl boyunca katliam soruşturması gizli bir şekilde yürütüldü. Bizlerin ailelerin avukatları olarak yapmış olduğumuz başvurular, soruşturma savcısından talep etmiş olduğumuz Suruç katliamı faillerinin bir bütün olarak açığa çıkarılması bakımından talep ettiğimiz her şeyin reddedildiğini, kulak arkası yapıldığını görmüş olduk. Bu aynı zamanda katliam gerçeklerinin kamuoyundan gizlenmesini sağlamak amacıyla yapılmıştı. Ancak bu böyle olmadı. Ailelerin vermiş olduğu ısrarlı mücadele bazı gerçekleri açığa çıkartmış oldu. Suruç İlçe Emniyet Müdürü Mehmet Yapalal ve iki kamu görevlisi katliamdan dolayı yargılandı. Suruç katliamının yargılanabilir sanıklarından 3 kişi biliyorsunuz katliam dosyasında yargılanmıştı. Onların bugün nerede olduğu, ne yaptıkları, dosyada aranır durumdayken Türkiye'de nerelerde gezdikleri, hangi hastanelerde tedavi gördükleri, hangi kamu görevlileriyle hangi otellerde buluştuklarına dair pek çok veri ailelerin bu ısrarlı adalet mücadelesi sonucu ortaya çıkmış oldu. Ama Suruç katliamı o dönem bakımından hem devlet eliyle, Milli İstihbarat Teşkilatı aracılığıyla IŞİD faillerine, militanlarına yaptırılmış bir katliam. Bunun böyle olduğu yargı makamlarının vermiş olduğu kararlarla bir kez daha açığa çıktı. Az önce söylediğim gizlilik kararı bunun en temel örneği. Bir diğer örneği Urfa 5 Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki yargılamanın Yakup Şahin bakımından tüm katliam gerçekleri ortadayken sadece Yakup Şahin bakımından dosyanın kapatılması bunun bir başka örneği. Bir başka örneği de Anayasa Mahkemesi tarafından verilen katliamda yaşam hakkının ihlal edilmediğine dair kabul edilemezlik kararları. Bunlar da bizim bakımımızdan asla kabul edilebilir şeyler değil. Nitekim Yakup Şahin yönünden karar çıktıktan sonra dosyanın firari sanıkları yönünden yargılama davası tefrik edildi. Ama biz Yakup Şahin yönünden dosya karara çıkmış olsa dahi bu dosyanın sürüncemede bırakılmasını sağlamamak için davayı aynı şekilde, aynı ısrarla takip ettik ve İlhami Bali'nin nerede olduğu, Deniz Büyükçelebi'nin nerede tutulduğu gibi pek çok gelişme bu katliam dosyasında açığa çıkmış oldu. Bir diğer husus da şu, Ahmet Davutoğlu bizim Suruç katliamının doğrudan faili olarak gördüğümüz bir isim. Erdoğan'la birlikte dönemin başbakanı ve cumhurbaşkanı, bu kişilerle ilgili olarak katliamın hemen ardından bir suç duyurusunda bulunmuştuk. Ama maalesef bu katliamın siyasi sorumlularıyla ilgili herhangi bir yargılama faaliyeti başlatılmadı ve bizim suç duyurusu talebimiz takipsizlikle sonuçlandı. Ama Ahmet Davutoğlu başbakanlık görevi sona erdikten sonra, başka bir siyasi partinin liderliğini yapmaya başladıktan sonra adeta bir siyasi pazarlık konusu haline getirmeye çalıştı. Hem Suruç katliamını hem de o dönem gerçekleşen, devlet eliyle gerçekleşen tüm katliamları böyle bir siyasi rant konusu haline getirmek istedi. Ve o tarihten bu yana biz Davutoğlu'nun mahkemede tanık olarak dinlenilmesini talep ediyoruz. Biz elbette Davutoğlu'nun bu katliamın tanığı olmadığını çok iyi biliyoruz. Bu katliamın doğrudan faillerinden birisi kendisi. Ama mahkemede tanık olarak dinlenilmesi hem kendi sorumluluğunu açığa çıkartacağı için hem de kendisiyle benzer sorumluluğu taşıyan diğer siyasi failleri açığa çıkartacağı için önemli bir argüman, önemli bir talep olarak her duruşma dile getiriyoruz. Biliyorsunuz Tahir Elçi katliamı da yine Davutoğlu'nun bahsettiği o tarihler arasında gerçekleşmiş bir katliam. Ve Tahir Elçi katliamının yargılandığı davada Ahmet Davutoğlu'nun tanık olarak dinlenilmesine karar verdi. Biz Suruç İçin Adalet Platformu avukatları olarak da o duruşmada da olacağız. Ama Suruç katliamı davasında da Ahmet Davutoğlu'nun tanık olarak dinlenilmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Devletin ve yargı makamlarının cezasızlık politikasının bir başka örneği olarak, yani hem cezasızlık politikasının örneği olarak hem de adalet arayanları cezalandırmasının bir örneği olarak önemli vurgulamak istediğimiz şey de yine 5 Ağır Ceza Mahkemesi'nin Yakup Şahin hakkında mahkemeyi, davayı bitirmeye çalıştığı duruşma, karar duruşmasında vermiş olduğu kararlardan bir tanesi. Platform avukatları, yaralılar, ailelerle ilgili suç duyurusunda bulundu. Mahkeme heyetine karşı hakaret ve tehdit suçlamaları gerekçe gösterilerek, bu da adeta şu anlama geliyor. Sanık sandalyeleri boş yapılan bu yargılamada adalet arayanlar, yani bu katliamın çok doğrudan Mağduru olmuş ama buna rağmen evlerine oturup sadece çocuklarının acısını yaşamayı tercih etmeyenler, aynı zamanda acılarını adalet arayışıyla sağaltmak isteyen aileleri cezalandırmak istemesinin bir başka örneği. Burada bu katliam dosyası bakımından vurgulamak ve öne çıkartmak istediğimiz bir diğer husus da şu: yargılama Hilvan'da bir cezaevi kampüsünde yapılıyor. Türkiye'nin çok çeşitli illerinden aileler, yaralılar, demokratik kitle örgütleri bu davaya hem müdahale olma talebinde bulunuyor hem de yıllara varan yargı süreçlerine rağmen, uzayan ve gelmeyen adalete rağmen insanlar kilometrelerce öteden bu davayı takip etmek için geliyorlar. Asker kontrolünde, jandarma kontrolünde saatlerce süren duruşma salonuna girmek için bile saatlerce süren bir işkenceye katlanmak durumunda kalıyorlar. Sayısız yıldırma politikasına rağmen mutlaka oraya geliyorlar. Hilvan'a, Urfa'ya, adalet aramaya mutlaka geliyorlar ve bundan hiçbir suretle bugüne kadar vazgeçmediler ve bundan sonra da vazgeçmediler. Bugün ne başarıldıysa, yani sadece Suruç katliamı bakımından değil, o dönem devlet eliyle gerçekleşen tüm katliam dosyaları bakımından ne başarıldıysa ailelerin, yaralıların, hukukçuların, <clears throat> baroların, demokratik kitle örgütlerinin bu katliam davasından vazgeçmiyor oluşları, adalet arayışlarından vazgeçmiyor oluşlarının etkisi bu Türkiye'deki pek çok siyasi yargılama bakımından da önemli olan, örnek teşkil edecek bir konu. Bir diğer konu da şu, Suruç katliamında yaralananlar ya da çocuklarını kaybeden aileler hiçbir zaman kendilerini yalnız hissetmediler. Yani adalet mücadelesinde de yalnız hissetmediler ve kimseyi de yalnız bırakmadılar. Urfa Adliyesi'nde yüzlerce gündür adalet arayan Şenyaşar ailesinin de yanında oldular. Amed katliamı mağdurlarının da yanında oldular. 10 Ekim Ankara Gar katliamının da yanında oldular. Sultanahmet'te katliam gerçekleştiğinde hemen orada yaşamını yitirenlerin, yaralananların yanı başında oldular. Dolayısıyla adalet mücadelesini de daha birleşik bir zeminde ördüler ve ancak bu şekilde bir adalet mücadelesi gerçekleşebileceğine inandılar. Bu da Suruç Aileleri İnisiyatifi'nin, Suruç İçin Adalet Platformu'nun önemli bir başarısıydı diyebilirim. Dosyanın yargılanabilir sanıklarından Yakup Şahin yönünden karar verildi ama Deniz Büyükçelebi ve İlhami Bali yönünden yargılama devam ediyor. Bizim katliam gerçeklerinin açığa çıkartılmasına dair taleplerimiz bu dosya üzerinden de devam ediyor. Hem Ahmet Davutoğlu'nun mahkeme huzuruna gelmesi ve katliamla ilgili bildiği her şeyi açıklamasını istiyoruz bu davada. Hem de Bu iki kişinin, yani biri Deniz Büyükçelebi Suriye'de rejim güçleri tarafından hapishanede tutulduğunu öğrendik. Yakup İlhan Bali'nin de İdlib'de olduğunu öğrendik. Bu kişilerin Türkiye'ye iadesini de talep ettik aynı zamanda. İade edilip buradaki mahkeme tarafından yargılanmalarını talep ettik. Aralık ayında görülecek dava. Buradan tüm kamuoyunu hem Suruç faillerinin yargılanması bakımından hem Suruç için adalet mücadelesine destek bakımından bu dava için Hilvan'a bekliyoruz.